Elimizdeki eski model aydınlatmaları bu şekilde içerisinin balansını, aydınlatmasını, ampulünü, eski civa buharlı ampulünü söküp
İnsanın ruhunu, kültürünü, geçmişini, medeniyetini, yaşamını, alışkanlıklarını, geleceğini orada hepsini bir harmanlarken teknolojinin getirmiş olduğu güzellikleri, nimetleri onun içerisine yayarsanız o biraz daha anlamlı olur. O biraz daha diğerlerinden farklı olur. Özellikle parklarımızda, e, parklarımız içerisindeki kullanılan sosyal donatılarda, e, bazı yürüyüş alanlarımızda bizim de akıllı şehir kapsamı içerisinde akıllı parklanma nedir bunlar? İnsan yoğunluğuyla birlikte ışığın şiddetinin artabileceği aydınlatma sistemleri. Ee, mesela bir halı saha yapmışız veyahut da bir oyun sahası. Akşam saatlerinde kullanılmıyorsa otomatik olarak sensörler vasıtasıyla oradaki hareketi algılayacak, ışığı kapatacak veyahut da minimuma indirecek, azaltacak sadece aydınlatmayı. Ama kullanılmaya başladıktan sonra hayatla birlikte, oradaki hareketle birlikte şiddeti artacak.
iki bin on beş yılında göreve geldiğimde ilk konuştuğumuz işlerden bir tanesiydi. Bir asfalt plentimizin olması, bu plentimiz için geçerli olan agrega üretim tesisimizin olması, arkasından da bunun için gerekli olan bir Challenger tesisini bununla birleştirmek ve tamamıyla yüzde yüz Kocasinan Belediyesi'nin kendi uhdesinde kendi işini yapabilecek ve bizim tanımlamamızla kendimize koymuş olduğumuz hedefle kendi kendine yetebilen bir belediye, kamudaki en yüksek kapasiteye sahip bir asfalt üretim tesisini besleyecek bir tesis buradaki yanı başımızdaki tesis. Ve bu tesisimiz yüzde yüz çevre dostu. Elemelerinde kırım, kırım ünitelerinin hepsi kapalı ve sulama sistemiyle tabiata zarar vermeyecek şekilde yeşil bir teknolojiyle üretilmiş. Ben bu tesislerin her birini bir fabrika olarak görüyorum.
elimizdeki eski model aydınlatmaları bu şekilde içerisinin balansını, aydınlatmasını, ampulünü, eski civa buharlı ampulünü söküp içerisindeki duyuyla söküyoruz. Burada söktüğümüz armatürün üzerimizi Aynı zamanda da camını yeniliyoruz. L E D kartın verdiği ışık demetini daha iyi verebilmesi için mecburen camı da yenilemek zorundayız. Bir sonraki aşamada da aydınlatmaya giren ana enerji verilmek üzere kablosunu çekip montajımızı tamamlıyoruz. Adını.